Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz İslam sanat tarihi ile alakalı bir soru olacak. Ancak sorumuz yorum sorusu. Fuzuli'nin bu ifadelerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilimden yoksun şiir köksüz bir ağaca benzer. Köksüz bir ağaç ise ne meyve verir ne de uzun süre ayakta kalır. Bu yüzden şiirimde bilgiye sırt çevirmeyi büyük bir ayıp saydım ve bilgisiz şiirden daima uzak durdum. A. Bilgi şiire anlam ve derinlik katar. B. Şiir sadece hayal gücüne dayanan bir sanattır. C. Şiirin kendine özgü bir düzeni ve mantığı vardır. D. Şiirin kıymeti yalnızca şekil özellikleriyle belirlenemez. E. Bilgiye dayanmayan şiir etkisini kaybeder. Arkadaşlar doğru cevabımız kesinlikle Bursa'dır. Çünkü Bursa'da diyor ki sadece ifadesi kullanılıyor. Zaten sadece, kesinlikle, tümü, hepsi gibi ifadelerin geçtiği şıklara dikkat edeceksiniz. Diğer bir cevabı gösteren özellik, şiir sadece hayale dayanan güç. Hayır, yukarıda bilgiye de dayanması gerektiğini söylüyor Fuzuli. Bunun tam tersini söylüyor. Cevabımız Bursa.